Koruma içgüdüsüyle yoldan geçen bir pitbull'a saldıran anne kedi sözde hayvanseverlerin gazabına uğradı. Adamın defalarca tekmelediği zavallı hayvan yoğun bakıma alındı.
Kaç defa tekme attı?
Altı kez sayabiliyorum. Ya da o tarafa da yani uçtu diyebilirim.
Yerdeyken bir tane daha vuruyor.
Kedi köpeğe, sahibi de kediye saldırdı. Cani adam tekme darbeleriyle kedinin bacaklarını kırdı. Kayıplara karıştı.
Normal insan yapamaz yani sağlıklı bir insan yapamaz.
Yani o pitbull mu insan acaba öbürü mü insan?
Ben fön çekerken zaten tak diye bir ses duydum. Kediyi havada gördüm.
Görenlerin yüreğini acıtan o görüntüler Kadıköy Ihlamur Sokak'ta kayda geçti. Sözde bir hayvansever elindeki pitbull'la buradan geçerken bir kedi pitbull'a saldırdı. İşte o andan sonra o sözde hayvanseverin gerçek yüzü ortaya çıktı.
Bir insan bir tekmeyle iki tarafını nasıl kırabiliyor? Ben onu çok merak ediyorum.
Vurdum galiba. Evet vurdum dedi. E dedim hayvan besliyorsun. Nasıl bir hayvan sevgisi bu? E işte kedim de var evde.
Ona rağmen üç yavrusu olan sokak kedisine hiç acımadan defalarca tekme attı. Kedi metrelerce uzağa fırladı.
Hayvansever bir insan gibi görünüyor ama kediyi dövdükten sonra hiç de insan gibi durmuyor.
Esnafın maskotu olan kedinin neden pitbull'a saldırdığı da çok geçmeden anlaşıldı. Çünkü henüz birkaç gün önce doğum yapmış, yavrularına zarar gelmemesi için onları korumak istemişti.
Yani İstem dışı saldırıyor annelik içgüdüsüyle.
E kedinin köpeğe saldırması olağan bir şey değil, olağan dışı bir şey. Demek ki de yani yavrusu olduğunu anlaması lazım.
İşte o sözde hayvanseverin saldırdığı kedinin son hali içler acısı. İki bacağı kırıldı, yoğun bakımda. İşte bu durumdayken bile yavrularını emzirmek zorunda.
Ameliyatı geçirdi. Yani kritik bir durumu yok çok şükür. Beş gün sonra taburcu olacak.
Üç yavrulu kedinin yuvası hazır ve neyse ki hala güzel insanlar da var.